Değerli izleyenlerim merhabalar. Aydın Umurlu Mahallesi'nden sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum değerli izleyenlerim. Bu görmüş olduğumuz üç yol kavşağında satılık bir arsamız mevcut değerli arkadaşlar. Evet, üç cephesi yol, villalık arsamız satılık değerli arkadaşlar. Burası dört yüz altmış metrekare, dört villalık, üç kat imarlı değerli izleyenlerim. Evet, bu görmüş olduğumuz gibi karşı villalar, çevre villalar, yerleşim alan içerisinde değerli izleyenlerim. Aydın Umurlu neresi? Arkadaşlar, Aydın merkeze beş dakika, Aydın ile şu anda bitişik nizamda olan merkez mahallemiz değerli izleyenlerim. Aydın merkezde arsa bittiği için bütün yapsatçı arkadaşlarımız Umurlu mahallesine giriş yapmışlardır. Arsalar burada yüksek prim yapmakta değerli izleyenlerim. Burada yıllık prim fiyatları bire dört ile bire on arasında. Evet, arsamızın fiyatını gelince değerli izleyenlerim dört yüz altmış metrekare arsamız üç milyon beş yüz bin T L. Evet, bu arsamız yüksek gelebilir. Daha uygun arsalarımız da var. Bizi izlemeyi, takip etmeye devam edin değerli arkadaşlarımız. Evet, arsamız görmüş olduğumuz gibi çevresinde doğal gaz var. Tam olarak üç yol kavşağı, Aydın merkez ile arası dört ve beş dakika mesafede. Kuşadası arkadaşlar kırk dakika mesafe. Bizler Didim gibi turizm kentinden geldik. Bu bölgede inşaat işlerimizi devam etmekteyiz değerli arkadaşlar. Gerçekten burası çok rağbet gören bir yer olduğunu test ettik. Bu bölgede inşaatımız, ayrıca yatırımlarımız oldukça fazla. Bizler çok memnun ve mutluyuz. Sizler de mutlu edebilmek için burada arsa fiyatlarımız dokuz yüz bin T L'den başlıyor ve yukarı doğru bütçelerimize göre devam ediyor arkadaşlar. Burası Aydın'ın göz bebeği, yüksek primli, elit insanların oturduğu bölge. Evet, çevremizi görüyoruz. Bütün villalarla dolu. Burada elit insanların oturduğu Yani doktor vesaire yüksek kesimde çalışan insanların oturduğu bölgeler değerli arkadaşlar. Evet, çevremizi bu görmüş olduğumuz gibi bölgede bu arsa olur, diğer arsalar olur arkadaşlar. Elimizde bu bölgede birçok arsamız mevcut. Ayrıca bölgemiz oldukça elit, yaşamak çok rahat, yüksek oksijenli bir yer değerli izleyenler. Evet, söylemiş olduğum gibi bu arsa olur, diğer arsalar olur. Elimizde onlarca, yüzlerce arsalarımız mevcut. Arsamız neresi arkadaşlar? İşte bu çit ile çevrili üç cephesi olan arsamız satılık. Fiyatı ne kadardı? üç milyon beş yüz bin T L değerli izleyenlerim. Evet, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ben Marka Emlak Grup'tan Yüksel Duymaz Yörükoğlu. Bu bölgenin de Aydın'ın yerlisiyim. Bizlerde ırk, insan ayrımı yok değerli izleyenlerim. Bizleri ekmek sorana soframızı davet eden kişileriz. Evet, sizler de gelin Aydın bölgesinde yerleşin, arsa alın, müstakil ev yapın, kat karşılığı verin değerli arkadaşlar. Bu arsamız aynı zamanda tekrar gösteriyorum. dört ayrı ikiz villalık, dört ayrı giriş çok rahatlıkla oturuyor arkadaşlar. Burada ikiz villaların fiyatı bugün itibarı ile yedi bin beş yüz ile sekiz bin beş yüz T L arasında değerli arkadaşlar. Bunu da arsa pahalı deyip de bazı arkadaşlarımız üslupsuz olarak bazı yorumları yapıyor. Bunu da söylemeye gerek duydum değerli izleyenler. Evet, ne dedik? İkiz villalarımızın fiyatı yedi bin beş yüz ile sekiz bin beş yüz T L arasında. Arkadaşlar unutmayalım. Herkes bizler olsun saygı çerçevesinde kalmak en güzel doğal şeylerdir. Ben aynı zamanda bu bölgede beş yüz lira, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz lira gibi arsalar çok çektim. Bugün itibariyle ne dedik? dokuz yüz bin T L'den güzel başlayan, başlayan arsalarımız da mevcut.
Evet, beni izlemeye devam edin değerli izleyenlerim. Kanalıma lütfen abone olursanız çekmiş olduğum bütün seçenekli videolarımı, arsalarımızı takip edebilirsiniz. Ne kur, ne altın, ne dolar, ne euro arkadaşlar. Bütün videolarımda söylüyorum. Bir yıl önce euronun fiyatı on sekiz liraydı. Şu anda otuz lira. İkiye katlamamış ama arsamızın fiyatı ona katlamış. Bunu net olarak söyleyebiliyorum. Dediğim gibi bu arsa olur, diğer arsalar olur. Bizlerden arsa yatırım yapın. Geleceğinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu, kendi mutluluğunuzu daim olsun inşallah. Sizlere iyi günler diliyorum değerli izleyenlerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinize çok çok ihtiyacımız var. Hoşça kalın değerli izleyenlerim. Mutlu kalın. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. En güzel günler sizlerin olsun değerli izleyenlerim.